İsis'in Kadehi.
Ha, ha. Belki de bu kötü bir fikir daha, ne dersin?
Ben ileriyi kontrol ederken bekle cümlesinin neresini anlamadın söyler misin?
Peki bu benim suçum muydu? Hatırladığım kadarıyla şöyle diyen bir Mustafa vardı.
Dünyadaki en kolay iş. Kadınla pazar yerinde buluş, onu limana götür, onu Rosetta gemisine bindir ve hepimiz yirmi altın daha zengin olalım.
Bu kadar mı peki?
Hepsi bu.
Zorluk yok mu?
Tabii ki yok. Zorluk yok.
Bu ne demek biliyor musun?
Ya?
Bu büyük bir zorluk demek.
Hızlansak iyi olur.
Vıdı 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 vıdı. Böyle konuşmaya devam edersen hiç kimse seni ciddiye almaz. Oo!
Oh. Rahatlayın hanımefendi. Endişelenecek bir şey yok. Her şey kontrol altında. Hepimizi öldürtmezsen çok iyi olur, tamam mı?
Ve tam arkamızda da iki numaralı anne. Başına dikkat et. Bu benim için. Ha! Oo! Ah!
Cephanem bitti. Selahaddin.
Dikkat et.
Olamaz.
Yardım edin.
Dayan.
Dayanma.
Ben kralım. Bütün adamlar önümde titresin. Sen iyi misin ufaklık? Kaç parmak var? <laughs>
Zaman yok. Duncan'ı sonra öldürürsün.
Dur hele, haydut kılığındaki Frank askerleri mi?
Çabuk olun. Demir alıyoruz.
Kaptan Sina sanırım. Size vermemiz gereken...
Mustafa bana bilgi verdi. Sorun çıkabileceğinden de söz etmişti.
Bana bunu söylemeyi unutmuş.
Gemiye bin. Artık güvendesiniz.
Siz üçünüz heyecanlı bir deniz yolculuğuna çıkıyorsunuz.
Durun biraz. Kimse tekneden bahsetmedi değil mi ha?
Gemi.
Gemi.
Neyse ben ben açılmam. Yani gitmiyoruz. O kadar. Değerlendirelim. Hayır.
Daha fazla atla.
Teklif için teşekkürler kaptan. Ama bir kavgadan kaçmayız. Şu ana kadar. Gidelim.
Haberin olsun, ben bundan memnun değilim. Hiç memnun değilim. Duncan çok mutsuz.
Duncan!
Aa, tamam tamam geliyorum.
Demir al!
Siz buna atış mı diyorsunuz? Bununla çölde kum vuramazsınız. Buradayım. Buradayım. Oo, korkunç. Bu çok eğlenceli.
Ama ben suyu hiç sevmem.
Ateşi kesin şapşallar. Menzil dışındalar.
Yol açın, yol açın. General geliyor, yol açın.
Uzaklaştılar General Reginald. Peşlerinden gidelim mi efendim? Aa!
Başka saçma sorusu olan var mı?
Yaralandınız mı bayan?
Hayır, teşekkür ederim.
En kötüsü geçti. Hadi biraz dinlenin şimdi.
Kurtarıcım, cesur savaşçım. Sana borçluyum, ödemem gerekiyor.
<laughs> Hayır, gerek yok. Bunların hepsi...
Benimle görüşebilmen için babamdan izin alacağım.
Görüşmek mi?
Damat adayım. Büyük bir kahramana yakışan bir ödül.
Ee, öyle mi? Ee, bunu pek e, beklemiyordum doğrusu. <laughs> Ben, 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 ben... Oh.
<laughs>
İyi ve kutsal her şey aşkına. Buna inanamıyorum. Yine mi sen?
Ay, şu yüzüne bir bak. Paha biçilemez. Kahramanım. <laughs>
Enise. Hayır o... Yani sorun bu değil. Yani neden o? Buna inanamıyorum.
Bende mi bir sorun var yoksa?
Hayır, aklını kaçırdı.
Selahaddin, sorun ne?
Ben olabilirim.
Sen
Hemen silahları indirin. Ben söyleyene kadar gemimde kimse ölmeyecek.
anlamıyorsun. O...
Sözlerimi tekrarlamayı hiç sevmem.
Hemen gemiyi döndürüp geri gitmemiz gerekiyor.
Tabii ki kalabalığın bize ok attığı yere dönelim he?
Neden anlamıyorsun he? Bu kadına güvenemezsin.
Çok kabasın.
Son karşılaştığımızda beni öldürmeye çalıştın.
Ve hayatını da kurtardım. Bu arada rica ederim. Kaptan Sina. Rosetta'ya gidişim için.
Şimdi yarısı.
Yarısı da varınca.
Hmm, beklediğimden farklı görünüyorsun. <laughs> Daha iyi.
Ne kadar da tatlısın.
Gemime hoş geldin. Kalıyor.
Bu işte aynı taraftayız Selahaddin. Ne diyorsun? Dost muyuz?
Kalkmak hataydı.
Duncan.
Aa! Aa! Aa!
İyi atış.
Biraz daha iyi misin?
Oh, çıkması kalmasından iyi.
Ben de limanda bize saldıran Frankleri düşünüyordum da.
Ee?
Birden ortaya çıktılar. Sanki onca zamandır yerimizi biliyorlarmış gibi. Çok tuhaf, değil mi?
Sen beni bir şeyle mi suçluyorsun şimdi?
Hayır. Suçlarsan bunu bilirsin.
Kim o?
Selahaddin.
Girsene. Annen dik dik bakmamanı öğretmedi mi sana?
Babam bir hırsıza asla arkama dönmememi öğretmişti.
Kiralandım senin gibi. Sen beni gemiye getirmek için para aldın. Ben de bunu Rosetta'ya götürmek için.
Kutuda ne var?
Bu bilgiyi gizli tutmak için de para aldım.
Benimle sakın oyun oynama.
Kaptan açık gök ve sakin deniz sözü verdi. Rahatla korkak. Bunlar çok yakında bitecek.
Sakın bir daha bana öyle deme. Ne oldu?
Her zamanki ani ölüm.
Frank savaş gemisi.
Frank savaş gemisi mi? Crow, sana neden para veriyorum?
Frank savaş gemisi.
Asla pes etmeyeceklerdir. Söyler misin o kutuyu nereden aldın? Onu çaldın, öyle değil mi? Onlardan.
Çalmak çirkin bir kelime.
İkinizin neler olduğunu anlatmak için ben susana kadar vaktiniz var. Yoksa emin olun sizi Franklere yem olarak veririm.
Ah, on yıl önce Reginald adlı Frank bir general Şam'ı almak için yola çıkan ordunun başındaydı. Başaramadı. Ordusu püskürtüldü ve çöle sürüldü. Onu orada çürümeye bıraksalardı dünya daha iyi bir yer olurdu. Reginald üç gün ölümle mücadele etti. Bir gün rüyasında savaş meydanında kendisini acımasızca öldüren bir düşman görmüş. O günden sonra bu yüz gözünün önünden hiç gitmemiş. Kutu burada devreye giriyor. Bu İsis'in kadehi. Efsaneye göre kadehten savaş öncesi içen yenilmez olurmuş.
Bu saçmalık.
Belki ama Reginald gerçek olduğuna inanıyor.
O zaman neden bu kabı ona vermiyoruz?
Çünkü yenilmez olduğuna inandığında...
Savaştayız demektir.
Şam yenilgisinden sonra kral onu emrinden çıkardı. Şimdi kendi açgözlülüğü ve tutkularından başka bir şeye hizmet etmeyen paralı askerlerini yönetiyor.
Yaklaşıyor kaptan.
Görebiliyorum Crow. Neden dikiliyorsunuz sizi şapşallar halat başına? Yelkenler fora! Çabuk! Ve gemideki tüm ışıkları söndürün. Karanlıkta sessizce gideceğiz. Siz ikiniz bir işe yarayın yoksa yüzmeye başlarsınız.
Ben pek iyi hissetmiyorum.
Ve benim ellerim de çok hassastır.
Kımıldayın.
Peki kaptan.
Peki kaptan.
Gidebildiğin kadar hızlı git, tamam mı?
Baş üstüne kaptan.
Karanlıkta kaçmayı mı planlıyorsun kaptan?
Kul kurar, kader güler.
Sayıca bizden fazlalar ama görmediğin şeyi yakalayamazsın.
Kayboldular. Karanlıkta onları kaybedeceğiz efendim.
Bu gece ay yok. Yardımı olabilir.
Neye yarar lordum?
Öğreneceksin. Çok yakında.
Nereye gidiyorsun?
Sence nereye? Diğer ciğerimi de çıkarmaya.
Hey, güvertede ışık yok.
Biliyorum, biliyorum.
Sabır kesinlikle erdemlerinden biri değil.
Şşt, biraz sessiz olur musun?
Rahatlamayı öğrenmelisin. Daha uzun yaşarsın.
Sıradan bir suçludan hayat dersi almadığım için kusura bakma.
Benim sıradan bir suçlu olmadığımı bilmelisin. Yüksek mercilere çalışan bir suçluyum.
Sana bir tavsiye. Kaptanın dediğini yap ve sessiz ol.
Bu ikinci borcun oldu.
Geliyorlar.
Hain mi? Gemimde mi?
Bu en küçük sorunumuz bence.
Neden General Reginald'a istediğini vermiyoruz ki? Evet.
Bunu yapmayacağız.
Peki dostların ne zaman geliyor?
Benimle konuşmadığını varsayıyorum.
Hadi ama sen Frank'sin. Onlar Frank. Mide bulantısıyla tüm gemide geziniyordun. Adamlarına işaret vermek için zamanın vardı.
Duncan hain değil. Benim ona güvenim tamdır. Bir adım daha atarsanız üçümüzle baş etmeniz gerekecek.
Bu pek de yersiz bir suçlama değil Selahaddin.
Ne? Seni arkadan bıçaklayan küçük yaramaz.
Baylar, doğru davranmazsanız eğer kaptana gemiyi geri çevirttiririm, tamam mı? Buna hiç zamanımız yok. Kimin söylediği önemsiz. Reginald yerimizi biliyor. Ve şu anda o ve acımasız adamları buraya geliyor.
Kaptan, kaçacak yer yok. Saklanmak işe yaramadı.
Geriye tek bir şey kaldı.
<laughs> Yoklar general. Güvertede kimse yok.
O zaman güvertenin altını arayın.
Generali duydunuz. Kımıldayın bakalım hadi.
Ne?
Hadi.
Gidelim. Ha. He?
Hey, iri çocuk. Bunu mu arıyorsun?
Yolun sonu kızım. Kutuyu bana ver ve diğer elinin kalmasına izin vereyim.
Ne kadar naziksin. Daha iyi bir fikrim var.
Selahaddin!
Teşekkürler.
Efendim, efendim, güvende olmalısınız. Lütfen.
Kadeh olmadan hiçbir yere gitmiyorum. Siz ikiniz bana hemen kutuyu ve onun başını getirin.
Peki efendim.
Bu planda yoktu.
Sen ipleri kes.
Teşekkür ederim.
Seni bunun için öldüreceğim.
Aldım efendim. Aldım.
Adamlarımı tuzağa düşürdün.
Her zaman yoktu. Kendimi ele vermeden sizi uyaramazdım. Ama yine de iyi gitti değil mi?
Evet. İyi iş çıkardın.
Kes sürünmeyi. Bu utanç verici.
Hayır! Sen olamazsın. Zamanı gelmedi. Çekilin! Çekilin!
Sakın geri dönmeyin.
Evet, başardık.
Evet.
Evet. İşte bu.
Harika.
Biri bana burada neler olduğunu anlatabilir mi acaba? Ne? Evet, başardık.
Gemimi anlat. Bir iyilik yap. Bir daha gemiye falan ihtiyaç duyarsan beni tanıdığını unut gitsin.
Anlaştık.
Anlaşıldı ki Reginald'la çalışan hain Crow'muş demek.
Hı hı.
Bu durumda sana bir özür borçlu oluyorum değil mi?
Gerek yok. Bir dahakinde bana güvenirsin.
Bir dahakinde mi?
Söz konusu ikinizseniz hep bir dahaki sefer vardır.
Görüşürüz baylar. Başınızı derde sokmayın.
Sen civarda olmazsan bu kolay olur.
Enise, dinle. Ee, gemide gerçekten de çok iyiydin.
Yani bu bana güvendiğin anlamına mı geliyor?
O kadar da abartmayalım lütfen.
Yakında görüşürüz.
Hmm, umarım görüşmeyiz.
<laughs>
Ah, hayır.
Evet.
Plan sonlara doğru biraz rayından çıktı. Gemide bir hain olma ihtimalini düşünmemiştim.
Ama karşılaştılar.
Evet, Reginald Selahaddin'i gördü.
Ve?
Sonra birden hayalet görmüş gibi kaçıp gitti.
Yani doğru. O Selahaddin. Yapılacak çok şey var.
Bensiz yapman gerekiyor Ömer. Sanırım gidip dürüst bir hırsız olarak yaşayacağım artık.
Nasıl istersen.
İsis'in kadehi.
İyi işte Enisa. Gitmeliydin. Şimdilik hoşça kal.
Ömer bekle. Kadeh. Gerçek mi?
Efendim? Hı?
Bu o. O adamı hemen bulun. Onu bulun. Şam'la burası arasında her şehre bakın. Her köyü ve çölün dışını arayın. Her taşın altına bakın. Onu bana getirin. Ölü ya da diri.
Peki efendim.
Sonum henüz yazılmadı. Artık seni tanıyorum.